Merhaba, bugün bir TikTok'ta gördüğüm mandalinle maytapın bir gece fenerine döndürme olayını ben de deniyorum sizin için. Şöyle mandalin içine maytapı yerleştiriyoruz. Pasta maytapını. Ve ondan sonra onu yakıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi mandalin gördüğüm TikTok'ta böyle kıpkırmızı oldu. Işıkları da kapattım. Mümkün olduğunca heyecanla bekliyorum. Evet, maytap bitince birdenbire izlediğimde böyle kıpkırmızı gece lambası gibi olacak. Evet, bekliyoruz. Az kaldı. Şimdi evet, yanıyor. Yanmadı. <laughs> Her gördüğümüze inanmamak lazım değil mi? Olan mandalinle maytap oldu.